Kıymetli girişimciler, kıymetli müteşebbisler, saygıdeğer misafirler, Enhancer hibe programlarının başarılı projelerine sertifika töreni vereceğimiz böyle güzel bir etkinlikte sizlerle bir araya gelmekten, bu heyecanı sizlerle paylaşmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yaklaşık altmış yıldır ortağımız olan Avrupa Birliği ile işbirliklerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Türkiye Avrupa Birliği Mali İşbirliği süreci kapsamında başlattığımız Rekabetçi Sektörler Programı'nda bilhassa son dönemde gaza bastık dersek herhalde abartmış olmayız. Sadece Büyükelçi ile beraber beş tane programın açılışını gerçekleştirdik. Ardı ardına proje açılışları yaptığımız gerçekten bereketli bir dönemden geçiyoruz. En son daha iki hafta önce İstanbul Sanayi Odası Endüstriyel Tasarım ve Prototipleme Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdik. Temennimiz Avrupa Birliği ile Rekabetçi Sektörler Programı'nda yakaladığımız etkin ve verimli işbirliğinin Enhancer projesiyle de devam edebilmesi. iki bin yirmi yılında uygulanmaya başlayan Enhancer projesi girişimcilik kapasitesinin iyileştirilmesi noktasında önemli bir misyona sahip. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar devam edecek projeyle girişimcilik ve istihdam imkanları iyileştirilecek, Türkiye'deki girişimcilik kültürüne katkıda bulunulacak. Enhancer projesi İstanbul, Şanlıurfa, Gaziantep, Adana, Mersin, Bursa, İzmir, Ankara, Konya, Kayseri ve Hatay olmak üzere on bir ilimizde özellikle, e, göçmen, e, yoğunluğundan etkilenen bu on bir ilimizde uygulanıyor. otuz iki buçuk milyon avro bütçesi olan proje kapsamında beş farklı hibe programı ilan edildi. yüz on yedi projeye yaklaşık on bir milyon euro kaynak tahsis edildi. Saydığım on bir ilde önemli ortak kullanım tesisleri, girişimcilik ve istihdam projeleri başarılı bir şekilde yürütülüyor. Enhancer kapsamında bugüne kadar iki bin üç yüz beş kişi genel girişimcilik eğitimlerini başarıyla tamamladı. Bugüne kadar gerçekleştirilen B iki B görüşmeler, yatırımcı buluşmaları gibi etkinliklerle üç yüz yetmiş dokuz firma temsilcisi bir araya getirildi. Birçok şirket kuruldu, istihdam, yeni istihdam oluşturuldu. Biraz önce Sayın Komisyoner bu rakamları sizlerle paylaştı.
Ve girişimcilerin işbirlikleri yoluyla biz bu sayede finansmana erişimlerini kolaylaştırmış olduk. Bugün de burada Enhancer projesinden faydalanan başarılı projeleri kamuoyuna ilan etmek üzere sizlerle bir araya geldik. Ayrıca hibe yararlanıcısı kurumların temsilcilerine bu işe verdikleri destek için de birer sertifika takdimimiz olacak. Değerli misafirler, dijital çağ diyebileceğimiz günümüzde girişimcilik sürdürülebilir refahın en önemli araçlarından bir tanesi. Teknoloji tabanlı şirketler dünyanın en büyük şirketleri listesinde şu anda üst sıraları adeta parsellemiş durumdalar. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak büyük ve güçlü Türkiye yolunda girişimciliği baş tacı ettik, etmeye de devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu ışığında hazırladığımız iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejisi'nde girişimciliğe yönelik birçok hedef belirledik. Teknoloji tabanlı girişimciliği stratejimizin odağına yerleştirdik. Ulusal Girişim, Teknoloji Girişimciliği yeni stratejisini de yakın zamanda kamuoyuna ilan edeceğiz. Bu stratejiyle iki bin otuz yılına kadar yüz bin teknoloji girişiminin kurulmasını hedefliyoruz. Bu noktada elbette girişim sermayesi fonlarının ciddi faydalar sağladığı da aşikar. Tekinvest T R, Teknoloji ve İnovasyon Fonu, Bölgesel Kalkınma Fonu, İstanbul Bölgesel Girişim Sermayesi Fonu, Bilişim Vadisi Girişim Sermayesi Yatırım Fonu teknoloji odaklı girişimlerin desteklenmesinde şu anda Türkiye'de gerçekten önemli bir boşluğu dolduruyor. Bu fonlar sayesinde bugüne kadar yüzlerce girişime yatırımlar yapıldı. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de üç yüzden fazla girişim toplamda bir buçuk milyar doların üzerinde yatırım alarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Türkiye en çok yatırım yapılan zirvedeki ilk on ülke arasında şu anda yerini aldı. iki bin yirmi ikide de bu trendin aynı şekilde büyük bir ivmeyle devam ettiğini görüyoruz. Türkiye'den çıkan milyar dolar değerlemeye ulaşan bizim Turcorn dediğimiz Turcornların sayısının altıya ulaşmasını biz şu anda gururla takip ediyoruz. Daha fazla Turcorn adayının önünü açmak, Scale-up ekosistemini derinleştirmek için yine girişimcilik stratejisiyle beraber Turcorn yüz programını da biz Türkiye'de başlatacağız. Bu programla da erken aşamayı geçmiş girişimleri, küresel hedefleri olan teknoloji girişimlerini ülkemizde destekleyeceğiz.
İnşallah bu programın da etkisiyle iki bin yirmi üç yılı için belirlediğimiz hedef olan on unicorn sayısını biz yakalamış olacağız. Değerli arkadaşlar, unicorn sayılarından bahsediyoruz. Yurt dışından gelen yatırımlardan bahsediyoruz. Girişimcilikte yaşanan, e, ivmeden bahsediyoruz. İşte bütün bu gelişmeler kendiliğinden olmuyor. Ekosistemin büyümesi yan gelip yatarak sağlanmıyor. Türkiye'de girişimcilerin, şirketlerin, akademisyenlerin araştırma geliştirme faaliyetleri yapabilecekleri teknoparkların sayısını son yirmi yılda ikiden doksan altıya çıkardık. Ve bunların girişimcilik ekosistemine çok ciddi katkıları var. KOSGEB'le iki bin on iki yılından bu yana girişimcilik desteklerinde, e, günümüz rakamlarıyla girişimcilik desteklerine aktardığımız, e, finansman yedi milyar liraya ulaşmış durumda. iki bin on iki yılında başlayan TÜBİTAK Bireysel Genç Girişimci Programı'yla bugüne kadar yaklaşık iki bin girişimciye toplamda dört yüz yetmiş altı milyon lira destek verdik. Bütün bu altyapı yatırımları ve destekler Türkiye'de şu anda gördüğümüz girişimcilikteki sıçramanın aslında kaynağı konumunda. Hamdolsun bugün Avrupa'nın girişimcilikte parlayan yıldızı Türkiye olmuştur. Şüphesiz sürdürülebilir sosyoekonomik uyum için girişimcilik kapasitesinin iyileştirilmesi projesi, yani Enhancer'da gerek bütçesi gerekse hedefleriyle Türkiye'nin ivmelenmesine büyük katkı sağlıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak proje kapsamında bugüne kadar yapılan yatırımları biz büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz. Enhancer projesiyle bundan sonraki süreçte de etkili ve verimli çalışmalar yürütülmesini biz inşallah takipçisi olacağız ve burada büyük işler yapılmasını biz canı gönülden temenni ediyoruz. Sözlerime son vermeden önce Enhancer Hibe Programlarını Başarılı projelerinin sertifika töreninde, bu törenin hazırlanmasında emeği geçen tüm taraflara teşekkürlerimi sunuyorum. Enhancer projesine katkıları sebebiyle Avrupa Birliği'ne, Uluslararası Göç Politikaları Geliştirme Merkezi ve Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüze hassaten şükranlarımı sunuyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımız Mustafa Varank'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanım, yüksek müsaadenizle sizi bir süre daha yerinize uğurlamıyoruz efendim ve projelerimize sertifika takdim törenine geçmek istiyoruz izninizle. Törenimiz için komşuluk ve genişlemeden sorumlu Avrupa Komisyoneri Sayın Olivier Varhelyi'yi de bir kez daha davet ediyoruz sahneye. Buyurunuz Sayın Varhelyi. Şimdi de başarılı hibe projelerimizi temsilen bazı katılımcılarımızı sertifikalar... Sayın Büyükelçi'yi de davet ediyoruz efendim. Buyurunuz lütfen. Buyurunuz efendim. Başarılı hibe projelerimizi temsilen bazı katılımcılarımızı sertifikalarını almak üzere sahneye davet ediyorum. İlk olarak Sultanbeyli Belediyesi Başkanı Sayın Hüseyin Keskin. Buyurunuz efendim. Alkışlarınızla. Ardından Kayseri Ticaret Odası. Buyurunuz lütfen. Evet, başarılı hibe projelerimizden bazılarını ödüllendirdik. yirmi altı adet projemiz ödül aldı ve Kayseri Ticaret Odası sertifikasını alıyor. Sayın Bakan'ın, Sayın Komiserin elinden. Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark. Buyurunuz, alkışlarla kendilerini de davet ediyoruz sahneye. Ata Isı Rezistans ve Isı Kontrol Limited Şirketi. Buyurunuz lütfen. Oregon Teknoloji Hizmetleri Anonim Şirketi yetkilisini de davet edelim alkışlarınızla. Kendisi de sertifikasını alıyor Sayın Bakan'ın, Sayın Komiserin elinden. Ve Pakko-, Pakköy Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin temsilcisi, siz de buyurunuz efendim lütfen. Yine alkışlarla kendisini davet ediyoruz sahneye. Ve şimdi de Karateke Mahallesi Sulama Kooperatifi yetkilisi sertifikasını almak üzere kendisini de sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Sayın Bakanım, Sayın Komiser, bu gurur anını ölümsüzleştirmek için yine müsaadenizle bir aile fotoğrafı alacağız hep birlikte. Öncelikle bu yedi plaketi takvi, e, takdim ettiğimiz lütfen sayın yetkilileri davet edelim. O yediliyle birlikte bir fotoğraf alalım. Arkasından birkaç poz daha alacağız. Küçük ailemiz, geniş ailemiz, tüm katılımcılarımızla birlikte. Öncelikle bu fotoğrafımızı belgelemiş, kayda geçirmiş olalım. Yapacağım, yapacağım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Bakanlık, Avrupa Birliği Delegasyonu ve I C M P D yetkililerini davet ediyorum. Bir aile fotoğrafı daha alabilmek için. Yetkililerimizi uğurluyoruz. Lütfen, teşekkür ediyorum. Bu projeye, bu sertifika törenine katkı sağlayan isimlerle birlikte, tüm bu emeğin ardındaki isimlerle birlikte bir aile fotoğrafımız şu an belgeleniyor. Ve şimdi de lütfen tüm katılımcılarımızı alalım, geniş ailemizin fotoğrafını alalım efendim son olarak. Buyurunuz lütfen. Tüm katılımcılarımızı çok hızlı bir şekilde bekliyoruz. Sayın Bakanımızın programı dolayısıyla ayrılması gerekecek birazdan. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Bu geniş ailenin gerçekten ölümsüzleştirdik fotoğrafını. Şimdi on dakikalık bir aramız var. Ardından programımıza devam edeceğiz efendim sertifika töreninde. on dakika sonra hepinizi yeniden salona bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.